Sus Osman Bey.
Nasıl çıkaracaksın o yanaşmayı insan içine? Nasıl bakacaksın insanların suratına?
Allah aşkına bağırma. Çocuklar duyacak şimdi. Cüneyt anca sakinleşti zaten.
Okumuş mesleği elinde. İyi bir aile kızı istedim oğlum için. Çok mu? Sayenizde gözüm açık gidecek.
Baba! Dün gece bu yüzükleri parmağımıza takan sen değil miydin? Yanlış mı hatırlıyorum ha?
Başka çare bıraktın mı?
Kes artık! Bunları duymak istemiyorum.
Herkes hak ettiğini işitir.
Eğer baba, eğer Feride'ye bir şey söylersen, eğer onun kalbini kırarsan ölümü de dirimi de göremezsin beni.
Cüneyt.
Duydun mu? Duydun mu? Öz oğlum beni tehdit ediyor. Bütün bunlara sebep sensin kadın. Şu hale bak. Düştüğüm şu duruma bak. Oğlum beni tehdit ediyor. Hem de ne için? Bir besleme için.
Yalvarırım Osman Bey sus. Sus, çocuklar duyacak.
Gelinimiz olacakmış. Ne ödüğü belirsiz, soyu sopu belli değil, gelinimiz olacak.
Sus Osman Bey sus.
Nasıl da bilirim ben yavrumu. Kahve ocakta hazır. Hadi hadi.
Yok Nazoş, sağ ol.
Ocağa kahveyi koydum diyorum yavrum. Hem senin şu kokoş Eylül var ya, onun dedikodusunu yapar bir rahatlarız. Oo, hadi.
Şimdi değil, istemiyorum.
Peki sen bilirsin.
Cüneyt evde mi?
Yo, çıktı bayağı doldu.
Ha, annem?
Yukarıda Osman Bey'le seninki homur homur homurdanıyor ha.
İyi, ben bir bakayım.
Yıldız ablanın nesi var? Ya arkasından seslendim duymadı.
Anlamadım ki kuzum. Ferman'la kavga etmiş herhalde. Hmm.
Ah. Evimize soktun yetmedi o kızı. Şimdi oğlanın yatağına sokacaksın.
Osman Bey, çocuklar birbirini seviyorlar. Sen kabul etmedin mi? Herkesin içinde evet demedin mi?
Ya ne yapsaydım? Oğlumu mu kaybetseydim? Ama benim adım Osman Kozan'sa bunu kimsenin yanına bırakmam. Hiç kimsenin.
Yalvarırım sus, kız duyacak.
Hala mı o kızı koruyorsun? Hiç mi utanmıyorsun be kadın? Hala mı o kızı koruyorsun? Hep senin yüzünden geldi başımıza. Senin aptallığın yüzünden. Allah kahretsin seni. Kahretsin! Yeter! Haddini bileceksin.
Yapma Osman Bey. Yalvarırım. Yapma.